Son zamanlarda sosyal medyada bazı düğün görüntüleri önümüze düşüyor. Sizler de mutlaka görmüşsünüzdür. İşte düğününde pastayı ilk olarak annesine yediren damat ya da düğün fotoğraflarında gelin bir yanda yabancı gibi damadın bir tarafında dururken annesiyle sarmaş dolaş poz veren ve bütün düğün boyunca annesiyle ilgilenen damat. Hatta bu sadece Türkiye'den örneklerle değil, sanırım bir Asyalı düğün videosuydu izlediğimiz. Düğün boyunca ana oğul birlikte sarılıp sarılıp ağlaşıyorlardı. Böyle görüntüler vardı. Arkadaşlar bunlar böyle çok da sağlıklı bulabileceğimiz anne çocuk ilişkisi, ana oğul, ana evlat ilişkisi veya ebeveyn çocuk ilişkisi değil. Düğünün merkezinde gelin ve damat vardır. Merkezden gelinle damadı çıkartarak gelinin ya da damadın yanına yeni bir partner gibi annesini babasını koymak sağlıklı bir durum değildir.
Hocam peki bunun gelin tarafından olan versiyonu var mı? Yani kendi babasıyla ya da annesiyle düğünün merkezine onları koyduğu bir örnek biliyor muyuz?
Çok yaşa Büşra. Tam da bunu bahsedecektim. Çünkü en son yine önüme düşen, bugün önüme düşen bir örnek vardı. Daha doğrusu iki örnek var. Bir tanesinde işte düğününde babasına bir konuşma yapan gelin, merkezde babasına olan duygularını anlatıp en sonunda da işte sana oğlun kadar olmasa bile oğlun gibi yakın olacak, sevebileceğin, arkadaş olabileceğin birini buldum filan gibi romantize ederek konuşma yapan bir gelin vardı. Yine bir başka videoda gelinin annesi, ki daha önce bir başka videoda da gelinin abilerinin aynı şeyi yaptığını gördüm. Gelinin kendi çıktığı ailesinin evini, yani kök ailesinin evinin anahtarını geline hediye olarak taktıkları ya da verdikleri. Hatta gelinin annesinin son izlediğim videoda eve ulaşacak olduğu yol parasına ihtiyaç duyarsa diye ayakkabısının, gelin ayakkabısının içerisine yol parasını koyarak damada gözdağı verdiği videolar. Bunlar da yine aynı şekilde asla sağlıklı değil. Hatta şöyle bir durum var. Damatla annesinin arasında geçen az önce bahsettiğim hususlar son derece eleştiri alırken kıza, geline dönük yapılan, gelinin yaptığı ya da geline dönük ailesinin yaptığı bu tür hareketler, davranışlar son derece duygusal ve romantik ilişkiler şeklinde sosyal medyada pazarlanıyor. Bunların her ikisi de ister gelin ve gelinin ailesi, isterse damat ve damadın ailesi, anne babası, kardeşleri olsun. Bunların tamamı patolojik bir, yani sağlıklı olmayan, hastalıklı bir aile ilişkisinden doğar. Hepsinden uzak durun. Lütfen bunları beğenerek sosyal medyada yayılmasına vesile olmayın.